Büyük mü?
Çok büyük değil ama idare eder. Kepçeyi al abi sen istersen. Topladın mı? Sokma abi, bekle. Dur, dur. Geçiyorum abi böyle.
Yandan al. İyi iyi maşallah. Tam ağzında kaçtı bak ha. İyi iyi maşallah. Güzel. <laughs> Buraya mı?
Sen balık yakaladığın zaman ben toplayayım oltayı. Ben de yakaladığım zaman sen topla abi.
Tamam. Tamam.
Şey orası abi.
Bırak. Oh, balık var içinde.
Bir tane balık şey almamış çocuk demek ki. Dün dedim ona al onları oradan. Almamış.
Tamam. Maşallah.
Hadi bakalım. Ne vardı burada? Sal abi.